Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte üst hesabımızda büyük koruyucuyu maxlayacağız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi kırk sekiz seviye büyük koruyucum var ve on altı milyon iksirle bunu kırk dokuza yapıp ve bir tane kahraman kitabı kullanıp bunu kırk dokuza getireceğim ve bir tane de klan liginden kazandığımız çekiçle maxlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra e, kalan kara iksirimizle de e, kraliyet şampiyonu basmayı düşünüyorum. E, çünkü onu da bir an önce max yapmayı düşünüyorum. Şu an barbar kralım da altmış beş ama e, öncelikli olarak kraliyet şampiyonunu yükseltmek istiyorum. Onun dışında şu an e, iki, iki tane duvar yapabiliriz gibime gözüküyor. Bakalım inşaatçılarımız bir gün iki saat sonra X ayımız bitiyor. Onunla da altınla bir, bir tane büyücü kulesi yükseltiriz diye umut ediyorum. Şu an e, bir tane duvarımızı on üçleyelim. Bir tane daha basalım arkadaşlar. Yani yarına kadar onu maxlarım. Zaten e, depomda da üç milyon altı yüz var. Şunu toplayayım. on bir milyon. Yarına kadar aslında bir tane daha basabilirim ama bakayım şunu. Basacağım arkadaşlar. Bir tane daha basayım. Çünkü savaşım da var daha. Yarına kadar depoyu fulleriz diye umut ediyorum. Çünkü zaten efsane ligdeyiz. İsterseniz şu an bir savaş yapalım ve on altı milyon iksirimize ulaşıp büyük koruyucumuzu kırk dokuza basıp bitirelim ve ardından maxlayalım arkadaşlar. Hemen bakalım ordumuz hazır mı? Evet, ordumuz hazır. Ordumuz bu şekilde arkadaşlar. Kraliçem inşaatta hemen e, hero yükseltmesi yapıyoruz. Hemen maxlamak istiyoruz. O yüzden kahramanlara yükleniyoruz arkadaşlar. İsterseniz hemen bir savaş yapalım. E, elimden geldiğince bütün e, iksiri toplamaya çalışacağım. Çünkü evet, şansıma da dışarıda geldi zaten. Ufaktan şuradan bir B B ejder bırakarak başlayayım. Şuralara da vurmaz. Dal kavuğu bırakayım. Aynı şekilde şuraya şöyle bırakalım. Umarım X yayı vurmaz. Aynen vurmuyor. Şuraya da ufaktan okçu kulesi vuruyor. Şu, bir şey yok, vuruyormuş oraya. Şuralara da dal kavuklarımızı bırakalım arkadaşlar. E, şuradan kralımı bırakayım. Kral şuraları bir temizlesin. E, zaten e, Zeppelin'le kolay bir şekilde binayı alırım diye düşünüyorum. Zaten buz falan da var. E, bakalım ne olur ne biter bilmiyorum ama bir şekilde almaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şu an kral iyi gidiyor.
Şu yeteneğini basayım hemen. Evet. Kale çıktı. Şuradan da hemen elektrolarımızı atalım. Aynı şekilde şuradan da böyle. Büyük koruyucumuzu da hemen büyük koruyucumuzu bırakayım şuradan. Kraliyet şampiyonumuzu atalım. Öfkemizi bırakalım. Zeppelin'imizi de şuradan atalım ve yeteneği hemen basayım ki ölmesin arkadaşlar. Şuradan da bir şeye bırakalım. Evet. İyi gidiyoruz şu an. Bir öfke daha şuraya bırakayım. Buzu şuraya atalım. Şuraya da bir buz atalım. Öfkemizi şuraya atalım. Bir buz kaldı. Onu da şuraya hemen kullanayım. Son öfkeyi de nereye atsam? Son öfkeyi de biraz ilerlesin şuraya. Bir buz daha var. Onu da şuraya bırakayım. Bir tane de nereye bırakayım? Şuraya bırakayım artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir savaş yaptık. Bütün iksiri aldık. Bizim amacımız zaten iksiri alabilmekti. Gördüğünüz gibi iksiri aldık. İki yıldızımızı da aldık. Efsane Lig'de tabi böyle saldırılar atmıyorum arkadaşlar. Şu an ben size sadece maxlamak için böyle ufak tefek hemen rastgele saldırı attım. Yoksa saldırılarımız gayet güzel. Şu anda hero'lar yükseltmede olduğu için elektro ile kolay bir şekilde iki yıldız alınabiliyor zaten. Öyle saldırılar atıyorum. Ee, isterseniz hemen on altı milyona büyük koruyucumuzu yükseltelim arkadaşlar. Evet. on altı milyona bastım arkadaşlar. Hemen kahraman kitabımızı kullanıp kırk dokuzuncu seviyeye getirdik. Ve ardından bir tane de çekicimizi kullanalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu an. Büyük koruyucumuz şu an ellinci seviyeye ulaşacak. Evet. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. ellinci seviye büyük koruyucu maxladık arkadaşlar. Şu an kalan inşaatçımızla da hemen bakalım toplanacak bir şey var mı? Yok, bunları ben öyle bırakmışım çalıları. Ve kraliyet şampiyonumuzu da on sekizinci seviyeye yükseltelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne var ne yok kullanmaya çalıştım arkadaşlar. Duvar da yaptım. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk Max Hero büyük koruyucu oldu. Bakalım darısı diğer hero'larımıza. Şu an kraliçemiz e, yetmiş üçüncü seviyeye yükseliyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Yok, yetmiş ikiye yükseliyormuş. Diğer inşaatçılarımıza bakacak olursak X yayımız yükseliyor Max'a. Gizli Tesla'mızı yükseltiyorum. Okçu kraliçe zaten. Kraliyet şampiyonunu az önce bastık. Atölyem yükseliyor bu arada arkadaşlar. Tomruk fırlatıcıyı açıyorum. Onun da on bir gün on bir günü var. Ee, gerçekten bu beni çok yoruyor. Çünkü istediğim kuşatmaya basamıyorum arkadaşlar orada. Ama e, bilmiyorum, bakalım. Efsane Lig'de kalma çabalarımız devam ediyor. Güzel saldırılar atıyoruz. Bir de bir tane büyücü kulemiz de yükseliyor arkadaşlar. Evet. Bugün gördüğünüz gibi Büyük koruyucumuzu maxladık ve kraliyet şampiyonumuzu da on sekize bastık. Şu an iki tane kahramanımız bir sonraki seviyeye yükselirken yanında da söylediğim gibi X Y'ye, gizli Tesla ve atölye, onlar da yükseliyor. Bir de büyücü kulesi, bir tane de onu da yükseltiyoruz arkadaşlar. Ee, videoyu isterseniz burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkes kendine çok iyi baksın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.